Yeni bir videodan merhabalar. Sizi Meyra'nın tripoduna koydum. Bu çok rahatmış abla bu arada. Çok sevdim.
İyi, yeni bir fonksiyonu da oldu.
Aynen, kesinlikle. Sizi güneşli bir Viyana sabahıyla karşılıyorum. Gerçi saat 2 oldu. Şimdi Betül abla, Özgür, Eren ve ben, Erenciğim, akıllı tripoduma merhaba de. Kameramın şarjına doldurmadığım için telefonla çekiyorum. Umarım güzel çıkıyordur. Güzel bir gün geçireceğiz. Dolu dolu bir gün. Sordum bugün video çekmeli miyim diye. Evet dediler. Bakalım nerelere gideceğiz, ne yapacağız. Gördüğünüz gibi ışık çok güzel, hava çok güzel, açı çok iyi. Bu tripodu çok sevdim. Güzel yerlere gidip güzel videolar çekeceğim. Şimdilik hoşça kalın. Ben de bilmiyorum ne yapacağımızı. Siz bana ön bilgilendirme yaparsınız gittiğimiz yerlerde.
Bir dakika hemen. <laughs> Kendimi bir almam.
Evet Betül Hanım, bizi nereye getirdiniz?
Şimdi Schloss Belvedere'deyiz. 3 senedir var burası.
Biraz sesli, çok esiyor ya.
Evet, çok şey esiyor ama birazcık tarihleri okuyayım da tam bilgi vereyim istersen.
<laughs> Çok mu acele ettim?
<laughs> Çok acele.
Ben şöyle manzarayı çekeyim o zaman. Evet, sarayın şimdi ön kısmına geldik ve gerçekten imparator işini biliyormuş. Bu ne manzara? Bu ne manzara?
ما بتحس بالأمان يعني.
Yeni bir günden günaydın. Bugün günlerden
Canım yeşiller.
portmantoda, poşette.
Bunları nereden aldın?
Onlar kapı. Bugün günlerden 16 Kasım, yani benim doğum günüm. Kimse yanımda yok, ondan söylüyorum. Aramızda bakalım sürpriz yapacaklar mı? Bugün doğum günüm olduğu için şöyle yeni aldığım kıyafetlerle kombin yaptım. Çünkü neden olmasın? Şöyle bir çantamı takayım. Hava güzel, hastayım. Bir dünya ilaç aldım ve kendime geldim. O yüzden çıkmaya hazırız. Bir ilk önce çıkmasam mı dedim ama aklımda kalacaktı. O yüzden çıkıyorum. Bakalım, umarım kolay bir gün olur. Rahatsız olmam. İlaçlarımı yanıma aldım. Dışarıda görüşürüz. Burada çok ses yankılanıyor. Makyajım nasıl olmuş? Her zamanki gibi. Öskür yok. Öskür. Şöyle tek binişlik metro kartı 2.40 euro. Buraya okutup geçiyoruz. Daha önce de demiştim, burada bir güvenlik kontrolü olmadığı için biletsiz de çok insan biniyor. Ama yakalanırsa 100 euro mu cezası?
100 euro ceza artı 2,40 yaparsın.
Bunu da onu da. Evet, şöyle güvenliksiz direkt iniyorsunuz. Burayı çok merak ediyordum. Eren, bu caddenin adı neydi tekrar?
Mariahilfer Straße.
Cadde kısmını bir çıkarıp tekrar da
Maria Hilfer.
Maria Hilfer Caddesi'ndeyiz, sokağındayız. Bu kadar söyleyebiliyorum. Evet, burada telif yemeden hızlı konuşmamız lazım. Ha, benim aldığım süngerden var. Ben kaç euroya almıştım acaba? Burada şu an 10 euro. Bu arada şu an Urban Outfitters'tayız. Göstereyim. Hasta olduğum için bayağı kalın giyindim. Burası çok güzelmiş. Bu arada cildim de çok iyi duruyor. Bir şurası ve gıdım. Dankeschön.
Ich weiß schon. Du hast.
Evet, burası da gelinecek listelerim arasındaydı. Şimdi girip birlikte gezelim. Merhaba ablacığım. Dün de buraya girmiştik hatırlarsanız.
Ama bugün tekrar size hızlı minik bir tur attırmak istiyorum. Şöyle her ürün var. Mutfak, bardak, yorgan, kutular. Bayağı seviyorum. Dün de girmiştik. Şöyle şu mumluklardan aldım şekerlik olarak kullanmak için. Çok tatlı. Fiyatlar 4 euro. Sorry. Şunu çok beğenmiştim dün. Ama bu pahalı, 12 euro. O yüzden elenmişti. Şöyle yılbaşı geldiği için haliyle yılbaşıyla alakalı her şey var. Şunlar da tatlıymış. Bakalım. 12 euro olması lazım. 6 euro. Şöyle kurdeleler, bantlar, fiyatlar 2 euro, çantalar. Çok güzel. Burayı bol bol gezebilirim. Etiketler çok güzel. Kaç euro? 5. Burada artık 30'la çarpmayı bırakıyoruz. 10 euro. Güzel. Bu kaç euro? 6. Şekeri düşenler için, aniden şekeri düşenler için şeker bileklik. Bu bizde de vardı. Şimdi yolda yürürken bir tatlıcı gördük. Yani tatlıcı görmedik. Uzun bir sıra gördük. Tatlı satıyorlarmış ve teyzem de bilmiyor. Bir rol ve çok iyi duruyor. Sıraya girdik. Hızlı akıyorsa alacağız tatlıdan. Şöyle Cinnamon yani okunuşu böyledir. Bizimkiler <laughs> bakıyor hala. <laughs> Görüntüsü bayağı tatlı. Umarım sıra hızlı akar ve alırız. Sesim nasıl geliyor acaba? Hastalığım dışarı çıkınca bir anda geçti. İnanır mısınız bilmem. Bir 10 dakika sıra bekledim. Şöyle bir yer var. Fotoğraf için sadece. Hemen çekelim. Gördüğünüz gibi böyle iki elim kamera takılıyorum. Özgür, kaç dakika sıra bekledik? 15, 10, 10 deme, hızlı aktı. Çok tatlı değil mi?
Böğürtlenli falan var.
Ben çikolatalı olsun istiyorum da. Bir tane special, bir tane elmalı.
One more special and apple. Zweimal.
Kibar nasıl ısırılır gör.
Bana kaldı.
Oo, bayağı kibarsın.
Güzel, farklı.
Tam böyle üstünden ısırsana. Elmaları.
Ama bizim elmalı kurabiyemiz daha güzel. Gel bakalım gel. Bir YouTube aileme merhaba demek ister misin? Bir YouTube aileme merhaba demek ister misin? Güzellik, yakışıklılık. Bak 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 bak.
Kim götürüyor böyle diyor.
Tamam Çiki, video çekebilir miyim izninle? Ama bakarsanız biraz Özgür'e baksana. <laughs> Utandım ya, Özgür'e bak azıcık ya da gel yanıma birlikte açalım. <laughs>
Nutellalı pembe kazandı.
Çok da tatlısın.
Her zaman.
Evet, merhaba. Şimdi eve geldik. Karşımda Özgür ve Eren, o yüzden birazcık utanıyorum. Saat 12 oldu. Yani burada 12, Türkiye'de 2. Sizinle birlikte şu doğum günü hediyelerimi açacağım. Tabii ki de sizinle birlikte. Bir sürpriz yaptılar. O görüntüleri burada tabii ki çekemedim o an sürpriz olduğu için. Videosu var. Bakacağım güzelse, yani güzel çıktıysa, ama o an çok güzeldi de atacağım. Ama hediyelerimden önce bugün yine bir yerlere gittik. İsmini unuttum. Oradan <laughs> kendime aldığım şeyi paylaşacağım. Böyle dümdüz basic bir tişört. Bu tişörtü almamın sebebi bu markadan ürün almak istemem. Kapitalizmin köpeği olmuşum. Nasıldı? Dikis.
Dikiz.
Dikis. Dikis. Eren iyi ki var. İyi ki tercümanımsın. Teşekkür ederim. Bu arada gerçekten tercüman. Neden gülüyorsunuz? Gerçekten tercümansın.
Tamam öyle.
Bunu da ben Efe'ye aldım. Efe çok arabaları seviyor ve her arabasını kırıyor. Bu böyle ahşap, kıramaz. Umarım tekerleklerini kırmaz diye bunu beğendim, aldım. Doğum günümle alakası yok. Bunları öyle gezerken biz aldık. Şimdi ilk olarak Özgür, senin hediyen ne? Bunu buradaki ilk günümüzde almış. Asla anlamadım. Gerçekten bunu anlamadım. Nasıl sakladınız? Ceketin içine mi koydunuz?
Ne yapacaksın?
Şöyle Swarovski'den şöyle bir bileklik. <laughs> Nasıl bakıyorsunuz ya? YouTube'da izlersiniz. Şimdi izlemeyin. Teşekkür ederim Kocacığım. Çok tatlısın. Ben buraya geldiğim günden beri şöyle Nespresso makinesi istiyordum. Hatta hangisini istediğimi bilmediğim için her gittiğim mağazada farklı bir model beğeniyordum. Ama ben tabii ki Özgür'den istiyordum. Hatta senin alacağını düşündüm bana doğum günü hediyesi bu makineyi. Hacer teyzem, amcam, Eren, Betül abla ve Cemile enişte ve Meyra'nın hediyesi. Modelde karar kılmıştım ve hediyem de bu olmuş oldu. Şöyle çok tatlı beyaz. Benim airfryer'im ve kettle'ım beyaz olduğu için beyaz bir şey istiyordum. İçinden de şöyle kapsülleri çıktı. Her çeşitten olan. Ve buna ek bir de Eren bana tekrar şöyle bayağı 10 tane paket kapsül almış. Yani çok güzel bir günü kapattık. Yarın görüşürüz.
Ciao ciao.
Wiedersehen.
Auf Wiedersehen.
Bugün hava buz.
Sen sade istiyorsun, pardon.
Ya tavuklu.
Yo yo, sos olarak sade.
Acı sos. En sevdiğim sos.
Strawberry. Aha, onu kendin dökebiliyorsun.
Ha, okey.
Donuyorum. Dondum.
Ne, yasak mı? Su çok mu üşüdün?
Çok soğuk.
Knusper'ın bir tanesi süs soğanlı olacak abi. Diğer tavuklu sade olacak.
Ekibim. Hello.
El sallayamıyorum, çok üşüyorum.
Viyana'da Kore lezzeti. Tabii ki çatalla yiyorum.
Yemeyeceğim ya.
Benden ye. Çok seversin.
Yemeyeceğim. Başka bir şey alacağım ben şimdi ileride. Gibisi yok. <laughs>
Hayır.
Ha pardon. Burger o da mı yasak?
Evet.
Mac? KFC?
Gibisi yok olan Mac zaten.
O zaman şu Nordies mi ne vardı ya? Çok soğuk.
Buz, buz.
Maksat görünüş.
Evet.
<laughs> Bakalım. Elimi yıkayayım mı bununla?
Evet. Dur sen sıva. <laughs> Evet. Şu an Lush'tayız. Şöyle burada. Bunlar sıvı sabun mu bildiğimiz?
Aha, duş gel yani. Aynen.
Ha.
Vücut için sabunlar.
Şurada yıkayabiliyorsunuz, deneyebiliyorsunuz.
Allah kabul etsin.
Çekiyor musun? Teşekkür ederim. Bismillah. <laughs> Böyle yıkarım bibişkolar.
<laughs> Bu ışıltılı hayatı kim seçti? Biz. Lazım.
Zucker peeling.
Bir tane peeling alıp denemeliyim.
Şeker peelingi diyor.
Acaba ne etkisi var?
Herhalde.
Aa, farklı kokuyor.
Bildiğin şeker kokuyor ya. Zaten şeker, şeker yazıyor.
Bu kaç euro? Şu küçüğü 13.
Küçüğü 13, bu da 22 büyüğü. Bir de şunu yapalım bir.
Yes.
Uy, bak ellesene bir elime.
Gerçekten. Ay cidden abla.
Bebek yumuşacık.
Ya.
Hala yumuşamak yani gitmedi.
Bunu alayım.
Bakayım, çekeyim bir.
Hatıra.
Barbie'nin.
<laughs> Aslında küvetimiz olsa şu şeylerden almak lazım.
Barbie hatırası. İşte burası gerçekten küveti olan insanlar için çok güzel. Şimdi bunları böyle atıyorsun, şu şekil yapıyor. Bunu çekeyim mi böyle? Rengarenk oluyorsun. Tam burada Allah ne verdiyse atmışlar ama. <laughs>
Her şeyi göstereyim.
Sonuç olarak güzel.
Evet, şimdi bugünün sonuna yaklaşıyoruz. Şimdi bir markete geldik. Yolculuğumuz az kaldığı için bir şeyler alacağız. Hem kendimize hem hediyelik. Nutella aldık. Ben buranın Nutella'sını
Kaç tane aldın?
3 tane yeter ya.
daha çok seviyorum. Bakalım başka neler bulacağız. Hem size de aynı zamanda market turu olur. Benim kahve sunumunda en sevdiklerim. Bir mavili alayım. Bir de şöyle kırmızı alayım. Bu inceleri daha güzel oluyor. Kalınlarını çok sevmiyorum.
Yeter mi?
Ya işte onları hediye olarak ayarlasam.
8,
Bir de şu hemen arkadan
10.
alacağım ya Efe için.
Ya ben
Tamam. Bu çikolata gibi bir şey mi?
İçinde böyle süt kreması gibi bir şey var. Çok lezzetli.
Tamam, Efe Tuş'a götürelim.
Ondan sonra bir tane bir şey daha vardı.
Şu girişte sanki bir şeyler yazıyor ama.
Bak bunu da çok severek alıyorum çocuklara.
Tamam, bunu da götürelim.
Oo, çok soğukmuş bu, yavaş iç tamam mı?
Şimdi ailecek yemeğe geldik. Türk mutfağıyla devam ediyoruz.
Ama bunu beraber içelim bakayım.
Şöyle döner aldık.
Şu ne ya?
Betül ablayla buluştuk.
Evet, şu ne?
Çünkü buradan Christmas pazarı mıydı?
Çok güzel. Ben de onu içeceğim. Ne o? Pork.
Oraya gideceğiz. Patates falan devam edeceğiz yemeğe. Şöyle ufak hızlı bir tadım.
Tavuğu artık.
Buradaki dönerlere böyle yoğurtlu bir sos konuluyor.
Benim tavuğumu sen mi yedin? Sen mi yedin tavuğumu? İşte bu üstündeki bak büyük gelir zannettim.
Harbi mi?
Ama ya.
Ha.
<laughs>
Mesela bunlar Lebkuchen yani yılbaşında çıkarıyorlar.
Baharat.
Baharatlı. Ne? Kurabiye o herhalde.
Ay bakamıyorum bile.
Kurabiye.
<laughs> İlginçmiş.
Bunlar buraya el yapımı hepsi.
Farklı. Elma mı içindeki?
Kayısı.
Hayır.
Kayısıya benziyor.
Alba.
Bu da limon.
Hoş.
El portakal.
Oranj.
Şimdi ne demiştik? Noel Pazarı. Birlikte Noel Pazarı'na geldik. Hava -100 derece.
Abart.
<laughs> Çok soğuk.
Ben buradayım. Artı 99 derecedir.
<laughs> Çok soğuk ama çok güzel. Size en güzel detayları çekmeye çalışacağım tabii ki. Çünkü ben muhtemelen soğuktan konuşamayacağım.
Belediye.
Çekeceğim, çekeceğim. Şu an şöyle belediye binasının önündeyiz. Aynısı.
Karşımızda sebep bile var.
<laughs> Şöyle. Her detayı ayrı güzel. Bu caddede full yılbaşı süsleri, yılbaşı ağacı süsü satılıyormuş. Şimdi ana giriş kapısına doğru gidiyoruz. Şuradakiler sabun herhalde, değil mi? Çok güzel. Kalp şu ağaca kadar gitti ve tüm ağaçta kalpler yanmaya başladı. Çok tatlı. Güzel, ben sevdim. Bu soğukta vallahi çok iyi gidiyor.
Covid olma.
Bu nasıl bir şey?
Buradan yeseydin. Bak vereyim mi? Şu erikli olanı al.
Açık dursun mu kapatayım mı?
Şimdi bunu da tadayım. Bu da çok iyi. Sıcak sıcak çok iyi. Çok iyi kayıyorlar ya. Şimdi şöyle son detayları alayım. %3 şarjım var. Her an kapanabilir. Bayağı büyük bir alandayız. Şu kısma az önce gitmiştik. Dönme dolabın olduğu yer, ağaç, belediye binası, şu kısım paten alanı ve full standlar. Çok keyifli ama çok soğuk. Yani biz alışkın değiliz ya da bilmiyorum. Herkes şu bardaklarda sıcak, baharatlı içeceklerini içiyor, alkollü. Biz az önce alkolsüzünü denedik. Alkolsüzü de güzeldi. Ya bu sıcakta çok iyi gidiyor. Hem baharatlı, limonlu, portakallı boğaza çok iyi geliyor.
Hastasın ya sen bir de.
Evet. Şarjım bitecek de son detayları veriyorum yarım kalmasın diye. Sen de üşüdün mü? Biraz. Üşüdük. Alışkın değiliz. Her yerimiz kurudu. Ama keyifli, gerçekten keyifli yani. Kapanana kadar ben yine bir şeyler çekmeye çalışacağım. Şu an şarjı hiç yok diye gösteriyor. Ama yine bayağı gösterdim. Biz de muhtemelen daha fazla durmayız zaten. Diğer tarafa da bakarız ve bugünümüzü bitiririz. Ben eve geçince, şarja takınca videoyu da kapatacağım. Hatta Özgür, tam kapanmadan şöyle hoş değilim, çok iyi görünmüyorum ama videomuzu kapatalım. Videomuzu kapatalım. Kapatalım. Umarım güzel dolu dolu bir vlog olmuştur. 3 günü paylaşmaya çalıştım. Doğum günümde bu güzel Christmas pazarı da vardı. Lütfen kanalıma abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Yeni Viyana günlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.